Haziran ayında önümüzdeki Haziran'ın on dördünden itibaren kurlarda ciddi bir sıçrama olacağını tahmin ediyorum. Eğer Biden'la Sayın Cumhurbaşkanımız anlaşmazlarsa. Anlaşırlarsa da başka sıkıntılarımız var. Çin var, Avrasyacılar var, içerideki politik dengeler var falan falan. Ama eğer anlaşamazlarsa, o gerilim de üstüne binerse kur artacağı için ikinci çeyreklik dönemde bu hesapları yedi otuz altı yerine sekiz altmış beşte yapacağım. Ee, dolayısıyla ikinci çeyrek hesaplarında dolar T L kurunu sekiz altmış beş esas aldığımızda yedi, şeye, yüz yetmiş dört milyar dolarlık bir rakama ulaşacağız. Yıl sonunu da üzülerek söylemek isterim ki yıl sonunda da yaptığım hesaplamalara göre milli gelirimiz altı yüz doksan altı milyar dolar civarına ve kişi başına milli gelirimiz de maalesef sekiz bin iki yüz elli dolar civarına düşecek. Şimdi bunu, bu rakamları sadece bu arşivlik bir bilgi olsun diye bu tabloyu verdim. Bu tabloyu iyi okuyanlar bu korelasyonu kuracaklardır zaten. Hangi kur üzerinden milli gelir hesabı yapılacağı, ikinci çeyrekteki büyüme oranı ne kadar büyük olursa olsun, çünkü baz etkisiyle yüzde onun üzerinde çıkacağını peşin peşin şimdiden söylemek isterim. Yani ikinci çeyrek büyüme rakamlarımız geçen seneki büyük azalış sebebiyle baz etkisiyle yüzde onun üzerinde çıkacak. Kimse bunu sakın propaganda malzemesi olarak kullanmasın. Geçen yıl yüzde on civarında küçülmüş bir ikinci çeyrek var olduğu için bu yılın ikinci çeyreğinde yüzde on beşler civarında bir büyüme rakamıyla karşılaşacağız. Ancak dolar kuru yukarılarda olduğu için bu milli gelirimize dolar cinsinden kötü bir şekilde yansıyacak, yüz yetmiş dört milyar dolar civarında olacak sevgili arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, dolayısıyla yılın sonunda farkında mısınız? iki bin on üç yılında on iki bin altı yüz dolarlar civarında olan milli gelirimizin yıl sonunda iki bin yirmi bir yılı sonunda sekiz bin iki yüz elli dolar civarına düşeceğini söylüyorum. yüzde otuz beşlik bir dünyada hiçbir ülkenin yaşamadığı son sekiz yılda üst üste milli geliri düşen ve gitgide fakirleşen ve bu fakirleşmenin yanında ortalama bir fakirleşme de değil, birilerinin çok zenginleştiği, geniş kitlelerin fakirleştiği bir gelir kaybıyla karşı karşıyayız. Sayın yönetmenim, o e, ikinci tabloyu verirsen onu rakamlarıyla söylemek isterim. İkinci tabloda göreceğiniz üzere dünyanın, Avrupa Birliği ülkesinin, ülkelerinin, A B D, şey, A B'ye üye ülkelerin, O E C D ülkelerinin, üst orta gelir grubu ülkelerinin ve dünya ortalamalarından oluşan bu tabloya baktığınızda göreceksiniz ki Türkiye gibi, sadece Türkiye gibi iki bin on üç ile iki bin yirmi arasında yüzde otuz iki gibi korkunç bir gelir kaybına uğrayan başka hiçbir ülke yok. Başka hiçbir ekonomi yok. Ve ısrarlı bir şekilde söylüyorum ki iki bin yirmi bir sonunda da bu rakamımız maalesef yüzde otuz beş daha fakirleştiğimizi gösterecek sekiz bin iki yüz dolarlara inecek. Bu durumda bizim ilk çeyrek yüzde yedilik büyümeyle birbirimize teselli edecek, birbirimizi kandıracak, birbirimizi ikna edecek veya propaganda malzemesi yapacak bir veriyle karşı karşıya olmadığımızı söylemek isterim. Keşke biz yüzde on beş büyüsek, bu büyüme aynı anlamda kalkınma anlamına gelse, yüksek işsizliğe yol açmasa, yüksek kur ve yüksek enflasyon yaratacak bir büyüme olmasaydı keşke. Yüksek enflasyon derken neyi kastettiğimi hepiniz biliyorsunuz. Dünyadaki en kötü ilk on arasındayız. Faizde ilk yedi arasındayız. Dolar T L'nin değeri bakımından dünya ülkeleri arasında ve gelişmekte olan ülkeler arasında yılbaşından bu yana bile yüzde on dört virgül dokuzluk bir değer kaybına uğrayan bir ülke durumundayız. Yine gelişmekte olan borsalar arasında yüzde yirmi iki ile en fazla değer kaybeden borsaya sahip bir ekonomi durumundayız. Düşünün ki bu olumlu rakamlara rağmen, yani hangi olumlu rakamlara rağmen, ilk çeyrekteki stabil hale getirilmiş bulunan döviz kuruna rağmen ilk çeyreği yılın bütününe teşmil etsek bile milli gelirimizin yedi yüz yirmi sekiz milyar dolar olduğunu hesapladı ve ilan ettiler. Türkiye iki bin on üç yılında dokuz yüz elli bir milyar dolar milli geliri ulaşmışken şimdi yedi yüz yirmi sekiz milyar dolara çıkmış olmanın sevincini propaganda malzemesi olarak birbirimize pazarlamak durumunda değiliz sevgili arkadaşlar.